Kaza Düzce Kuzey Çevre Yolu'nda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce'den Kaynaşlı istikametine seyir halinde olan 81 ACL 956 plakalı otomobil Muncurlu Köyü girişinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyerlere çarparak parçalandı. Kazayı görenlerin ihbar etmesi üzerine bölgeye itfaiye, polis, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri sürücünün hayatını kaybettiğini belirlerken sıkışan sürücü Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerince bulunduğu yerden çıkarıldı.
Kendine bir intikal ettiler. Yol üzerinde çok sayıda araç parçası var. 425.
Kuzey çevre yolu, Kuzey çevre yolu, Mumcurlu.
Sen haberci misin kardeşim?
Görevini aldık. Kaydı şöyle
Arkadaşlar şöyle alalım şuradan. Sol. Çek.